Alanlarında uzman konukları evlerinize getiren Elite Life devam ediyor.
Son yıllarda tüp bebek tedavilerinde gelişen yöntemlerle erkekte çok az sayıda sperm olsa bile gebelik elde edilebiliyor. Bugüne kadar binlerce ailenin çocuk sahibi olmasını sağlamış özel Bahçeci Umut Tüp Bebek Merkezi'ndeyiz. Doçent Doktor Ulun Uluğ, çocuk sahibi olmak isteyenler için önemli açıklamalarda bulunuyor.
Bizim ülkemizde çocuk sahibi olamayan çiftler ilk önce eşlerini doktora yollarlar ve bazı tahliller sırf hanımlara yapılır. Hatta o kadar çok hasta biliyorum ki yıllar boyunca doktordan doktora dolaşmışlar, çocuk sahibi olamıyorlar diye. Fakat diğer bir bu işin bacağı da beylerden kaynaklanıyor. Eğer olaya bilimsel açıdan bakacak olursak bir çift çocuk sahibi olamıyorsa yüzde ellisi hanımdan kaynaklanır, yüzde ellisi beyden kaynaklanır. Beylerin çocuk sahibi olup olamayacağını anlamak çok basit. Bir sperm tahlili yaptırdıkları takdirde biz bu kişinin çocuk sahibi olup olamayacağını anlayabiliyoruz. Ama maalesef çeşitli sebeplerden dolayı ülkemizde erkeklerin doktora gitmesi veya bir test vermesi uzun bir süreç alabilmektedir. Son yıllarda özel tüp bebek tedavilerinde gelişen yöntemlerden dolayı çok az sayıda sperm olan kişilerden bile gebelik elde edebiliyoruz. Açıkçası daha önceleri sizin çocuğunuz olamaz, gidin ancak evlatlık edinin, bu şekilde çocuk sahibi olacağınız kişiler artık tüp bebek tedavisi yöntemleriyle anne ve baba olma fırsatı vermekteyiz. Hatta daha da ileriye gidip spermlerinde, yani menilerinde hiç canlı hücre bulunmayan kişilerden de gebelikler elde edebilmekteyiz.
Mikroenjeksiyon tedavisiyle spermlerinde hiç canlı hücre bulunmayanlarda bile gebelik elde edilebiliyor.
Normalde bir çiftin çocuk sahibi olması için bir menideki sperm sayısının bir cc'de yirmi milyon olması gerekiyor. Bunun dışında şekillerin düzgün olması gerekiyor ve hareketlerin iyi olması gerekiyor. Eğer bu parametreler, yani bu göstergeler normalin altındaysa ve herhangi bir tedavi yöntemiyle bunlar geliştirilemeyecek olursa biz hastalara tüp bebek tedavisi öneriyoruz. Yalnız öyle bir grup hasta var ki menisinde hiç sperm gözükmüyor. Yani hiç canlı hücre yok. Bu gibi durumlarda biz bu hastalara test dediğimiz bir ameliyat öneriyoruz. Bunun açılımı biraz teknik bir terim ama beylerin yumurtalıklarından ufak bir işlemden, cerrahi bir yöntemden ve özellikle mikroskop kullanarak sperm bulunmaya çalışılıyor. Biz buna bir nevi sperm avcılığı diyoruz. Yaklaşık yarım saat kırk beş dakika gibi süren bir işlem. Yumurtalıklarından, testislerinden özel bir teknikle spermler bulunup mikroenjeksiyon yöntemiyle gebelik elde etmekteyiz.
Daha önceden birçok yerde tedavi gören fakat çocuk sahibi olamayan Filiz ve Ali Ata çiftinin nasıl bir tedavi sürecinden geçtiğini öğreniyoruz.
Filiz Hanım ve Ali Bey bize üç yıl önce başvurdular. Çocuk sahibi olamama şikayetiyle.
Daha önce başka yerlere de gitmişler sanırım. Bizim yaptığımız tetkiklerde Ali Bey'de biz azospermi, yani menisde hiç canlı hücre olmayan bir durum tespit ettik. Bu gibi durumda doğal yollarla çocuk sahibi olması mümkün değildi. Filiz Hanım ise gayet normaldi. Herhangi bir jinekolojik açıdan bir şikayet yoktu. Bunun üzerine Ali Bey'i bir androloji uzmanı yönlendirdik. Onun yaptığı muayeneler sonucunda ve tetkikler sonucunda eğer bir test ameliyatı yapacak olursak, yani ameliyattan e, sperm arama işlemi yapacak olursak sperm bulunabileceği kanaatine varıldı ve bunun üzerine Filiz Hanım'a biz tüp bebek tedavisine başladık. E, gerekli ilaçları verdikten sonra yumurtalarını topladığımız esnada Ali Bey de eş zamanlı olarak bir ameliyata girdi bu T E S E işlemine ve işlem sonrasında kendisinden elli tane sperm bulunabildi. Az önce hatırlarsanız yirmi milyon tane sperm olması gerekir demiştim. Bizde ise elli tane ancak sperm bulabildik. Daha sonra bu spermleri kullanarak Filiz Hanım'ın yumurtalarına mikroenjeksiyon yapıp dölleme elde ettik. Ve elde ettiğimiz embriyoları da daha sonra transfer ettiğimiz zaman işte gördüğünüz çok sağlıklı bir hamilelikte oldu ve maşallah sağlıklı bir çocukları var şu an.
Yurt dışından geleceklerin on beş günlük izin dönemlerini ayırmaları tedavi için ideal bir süre.
Türkiye'ye geldikleri zaman bir yıllık izin dönemleri var ve bu yıllık izin dönemleri de işte yirmi gün on beş gün kadar bir dönem. Bizim burada kritik dönem hanımların burada kalması gerekiyor. Eğer beyler çalışıyorlarsa veya işleri varsa onlar Avrupa'daki işlerine devam edebilir ama eşlerinin yaklaşık on beş yirmi gün kadar Türkiye'de kalmaları gerekiyor ve bu da adet düzenlerine bağlı oldukları için benim onlara önerim, Türkiye'de bir tedavi düşünüyorlarsa en az bir veya iki ay öncesinden bizden telefon olsun veya internet ortamında olsun irtibata geçmeleri. Biz onlara göre onu yönlendirmekteyiz. Ama yurt dışından şu tahlili yaptırtın veya şu ilacı için bu şekilde buraya gelin demek açıkçası çok zor oluyor.
Tekrar başka operasyona gerek kalmadan istedikleri takdirde Filiz ve Ali Ata çifti başka çocuk sahibi olabiliyor. Peki nasıl mı?
Biz bu elli tane sperm bulduk ama biz bunların hepsini harcamadık. Bunlardan bir kısmını dondurduk. Ayrıca biliyorsunuz az önce yumurtaları dölledik, embriyolar elde ettik. Bu embriyoların da hepsini harcamadık. Ee, bir kısmını transfer ettik ve hala elimizde şu an Filiz Hanım'la Ali Bey'in dondurulmuş embriyoları var. O bakımdan hiçbir daha ameliyat olmasına gerek kalmadan çok basit bir işlemden bu dondurulmuş embriyoları kendine naklettiğimizde bir e, kardeşlerin olma ihtimali fazla.
Bundan üç yıl önce tedaviye ilk adımı attıklarını belirten Filiz Ata, özel bahçeci Umut Tüp Bebek Merkezi sayesinde annelik duygusunu tadanlardan.
Üç sene önce tedaviye ilk adımı attık. Zaten kendi aramızda da konuşuyorduk. Yani en uygun zamanı bekliyorduk. Hangi zamanda tedaviye başlayalım diye konuşurken E, birden kendimizi en doğru yerde bulduk. Özellikle bayan için tabii biraz uzun bir yol gibi geliyor ama ya biz çok keyifli gidip geldik, bilmiyorum. Hani bir aile ortamı gibiydi. Böyle bir hastane değil de sanki bir aile ziyaretine gidiyormuşuz gibi. Ulun Bey zaten bize her konuda sağ olsun hep yanımızda oldu.
Özel Bahçeci Umut Tüp Merkezi'ne gelmeden çeşitli tedaviler gören fakat baba olmasının mümkün olmayacağı söylenen Ali Muhsin Atay'ı dinliyoruz şimdi de.
Birçok hastanelere gittik. Bir sürü testler, e, hatta e, testlerin yanında biyopsi bile oldum. Parçaladılar, baktılar. Kesinlikle dediler sizin çocuğunuz olmaz. Hiç uğraşmayın, uğraşmayın, uğraşmayın. Bir sürü yere gittik. Daha sonra e, Umut Tüp Bebek Merkezi'ne gelmeye karar verdik. Biz Umut Tüp Bebek Merkezi sayesinde gerçek bir aile olduğumuzu anladık. Orkun'dan sonra, yani bizim evli olduğumuz Orkun'dan sonra belli oldu zaten. Ee, yani o kadar çok insanlar var ki çocuğu olmayan, bu kadar problem yaşayan insanlar. Ee, kesinlikle ve kesinlikle Umut Tüp Bebek Merkezi'ne, Bahçeci'nin ekibine mutlaka gelmelerini tavsiye ederim.
Son olarak ilk torun heyecanını yaşayan Orkun bebeğin anneanne ve dedesine uzatıyoruz mikrofonumuzu.
Yıllardan beri bu özlemi burada giderdik. Oğlumuzun da çocuğu yok. Burada başladılar. Onlar da inşallah bir tane çocuk sahibi olacağız. Buradaki ekibe çok teşekkür ederiz. Herkese böyle şeyler tattırsın ama böyle konuşma mutluluktandır.
Anlatılması çok zor. Yani çok keyifli bir duygu. O keyifli duyguyu biz burada Umut Bebek'te yaşadık. Yani ismi kadar umut oldu bize. Bize Orkun Bebek gibi bir bebek verdi. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ekibe, burada çalışan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Gerçekten ciddi, ciddi bir yer. Bu işi bir numara yapan yer diyebilirim.